Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Ada Masalı dizisinin yeni bölümünden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisi sevenler, herkes yeni kareleri sabırsızlıkla bekliyor. Sizler için işte yepyeni setten gelen kareleri sizlerle paylaşıyorum. Takip edip videolarımı izlerseniz sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Takip edip videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi seyirler.